Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Udinese ile Como karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Udinese ile başlayalım. Bologna ile 1-1 berabere kalan Udinese ardından Lazio'yu 2-1 mağlup etmişti. Como ise lige bu sezon yükseldi ve Juventus'a 3-0 kaybeden Como ardından Cagliari ile berabere kaldı. Bu karşılaşmaya gelirsek Como'nun henüz Serie A seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Udinese iç sahada kazanmayı bilir. MS 11.82 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.